Herkese selam tarot sevenler ve benim sayfamı sevenler. Bugünkü konumuz şu: aklınızdaki kişinin sizinle alakalı planları neler? Bu açılım tek akışlık bir açılım olacak. O yüzden burada odaklanmanız çok önemli. Odaklandığınız takdirde vesaire burada uyum yakalayamıyorsanız demek ki şu anda burada sizin için açılım yok. Ben olabildiğince çok yönlü yorumlamaya çalışacağım kartları. Yani böyle %100 uyumlanamasanız bile mesaj yakalamanız çok olası. Eğer bu videoya hiçbir şekilde uyumlanmadım gibi düşünürseniz sayfamda daha birçok bu konuda videolarım mevcut. Hem de deste seçmeli vesaire. Oraya göz atabilirsiniz. Ben ise başlıyorum şimdi. İlk önce şu sorudan başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle şu an aranızda ne oluyor? Aklınızdaki kişiyle şu anda aranızda ne oluyor? Aklınızdaki kişiyle aranızda şu anda ne var? Ne oluyor? Burada ben şu anda şunu görüyorum. Burada şu an sizin bu insanla ilişkiniz var. İyi ya da kötü şu anda bu insanla ilişkiniz var. Bazılarınız daha önce bu insanla ayrılıp barışmış olabilir. Bazılarınız şu anda ayrı olabilir. Ama şunu biliyorsunuz ki her ne kadar şu anda konuşmuyor vesaire olsak da, iletişim kurmuyor vesaire olsak da aslında tekrardan burada bir dönüş olacak. Tekrardan burada bir yüzleşmemiz, tekrardan burada bir konuşmamız olacak. Yani burada bu insanın sizi izleme durumu var, sizi stoklama durumu var. Burada şu anda ne bir adım ileri ne de geriye adım atan bir insan görüyorum ben. İlgi var size karşı, ne yaptığınızla ilgili, hayatınızla ilgili, kimlesiniz, ne yapıyorsunuz, kimle vakit geçiriyorsunuz ama şu anda aktif bir şekilde ilerleyen bir ilişki burada görmüyorum. Ya burada siz konuşmuyorsunuz ya da işte dediğim gibi kavgalısınız ya da bu stabil bir ilişki, stabil bir ilişki ama durağanlaşmış bir ilişki. Başka ne oluyor şu anda sizin aranızda? Bu kişiyle sizin aranızda ne oluyor? Siz ve bu kişi arasında ne oluyor? Ne oluyor burada başka?
Burada ben şunu görüyorum. Burada iki lider ruhlu insan var ama buna rağmen buradaki kişi, muhtemelen buradaki kişi sizi bastırıyor olabilir. Arada sırada kendi egosunu, kendi önemini sizin üzerinizden arttırıyor olabilir. Genel anlamda buradaki iletişim güzel. Yani buradaki insanın size hiç duygusu yok diyemem. Duygu var burada, çekim var burada. Ama burada kanlı gözyaşlarıyla ağlayan bir kız var bu kartta. Ve şöyle bir durum. Bu ilişki belli ki zaman zaman size acı getiriyor. Zaman zaman size hayal kırıklığı ve üzüntü burada getiriyor. Bugün çok açılım <laughs> yaptım, artık konuşamıyorum. Kusuruma bakmayın. Konuşmama değil, ana fikre bakın, anlattıklarımı anlamaya bakın. O daha önemli şu anda. Evet. Ama şöyle söyleyeyim, bu kişi için sizinle birlikte olmak, sizinle birlikte olabilmek, sizinle birlikte bir şeyleri var edebilmek, bu onun için bir başarı. Yani bu kişi bununla övünüyor. Ya kendi içinde övünmekle yetiniyor ya da zaten çevresine de bu durumu anlatırken övünerek anlatıyor olabilir. Peki, şu anda bu kişi ilişkinizle alakalı ne düşünüyor? Şu anda bu kişi ilişkinizle alakalı ne düşünüyor? Bu kişi şu anda sizin ilişkinizle alakalı ne düşünüyor? Yani şöyle düşünüyor. Biz aslında birbirimize iyi geliyoruz. Bizim ilişkimizde ona göre alma verme dengesi gayet eşit, gayet dengeli. Burada belki şu aşamada daha çok hazır bir şeye, çok böyle ciddi bir şeye hazır olmayabilir bu kişi. Bunu görüyorum. Ama para altılısıyla şunu söylüyor. Elimden geldiği kadar ben üzerime sorumluluk almaya hazırım. Paylaşım yapmaya hazırım. Sana dürüst davranmaya hazırım. Senin isteklerini, beklentilerini en azından bir kısmını getirmeye hazırım. Ve aynısını da senden bekliyorum. Böyle bir durum burada söz konusu. Başka ne düşünüyor ilişkinizle alakalı? İlişkinizle alakalı bu kişi başka ne düşünüyor? Yani düşünüyor bu arada. Eğer konuşmuyorsanız, kavgalıysanız vesaire bilin ki sizi düşünüyor.
Bayağı bir düşünüyor ve şu anda kendi korku kafesinin içinde. Bu adamın ya büyük adımlardan ya da ciddi ilişkilerden korkma durumu var. Bu belki geçmişindeki bir tecrübeden de kaynaklanıyor olabilir. Bu belki annesinden babasından kaynaklanıyor olabilir. Bu belki çocukluk travmasından dolayı olabilir. Burada şu anda çıkış yolu arayan ama çıkış yolunu bulamayan bir kişiyi gösteriyor bana kartlar. Özellikle geceleri bu kişinin kafası fazlasıyla karışıyor. Çok fazla korkusu var. Kaygısı var, şüphesi var, kuşkusu var. Aynen. Ve bu korkular genel anlamda kendisiyle alakalı. Burada bir, evet, kılıç kralı var. Korkular kendisiyle alakalı. Belki maddi olarak daha aşağıda sizden veya şu anda borcu var, kredisi var vesaire. Veya bu sallantılı durum ilişkinizdeki işte ayrıl barış durumları. Hani tamam duygular orada bir yerde var ama biz nereye kadar böyle ilerleyeceğiz? Biz nereye kadar ilişkiyi bu şekilde sürdüreceğiz? Yani çok emin olamıyor bu insan, belki size de güven vermiyor tam olarak ama o da çok yarından emin olamıyor. Öyle söyleyeyim. Peki şu anda bu kişi size karşı ne hissediyor? Bu kişi şu anda size karşı ne hissediyor? Şu anda ne hissediyor size karşı? Burada siz kötü tartıştınız, kötü kavga ettiniz. Burada sizin, bu insan sizinle ilgili ne düşünüyor biliyor musunuz? Baş edilmesi zor bir kadın olduğunuzu düşünüyor. İnatçı bir kadın olduğunuzu düşünüyor. Ve bu kişi sizi kendi yokluğuyla, kendi gidişiyle manipüle ediyor olabilir. Bir şekilde böyle cezalandırıyor olabilir. Evet ve sizi sınırlandırıyor bu insan. Şu şekilde sınırlandırıyor. Sizi tanıdığı için zayıf yerlerinizi, zayıf noktalarınızı biliyor ve siz güçlüsünüz, tamam mı? Burada pohpohlanma yeri değil, pohpohlamıyorum. Doğruyu söylüyorum. Hemen bunu iltifat olarak da almayın. Güç bazen yıkıcı olur. Ve siz birbirinizi yıkıyorsunuz. Ve o bu şekilde sizi belki bastırarak ya da oh be sonunda bu sefer onu yendim diyerek kendi önlemini arttırıyor ve sizin ona muhtaçlığınızı aynı zamanda. Şimdi bu kartlara bakınca ve biraz daha okuma yapınca burada oldukça zor bir ilişki görüyorum. Bu kibar hale. Yumuşatıyorum şu anda. Yani toksiklik var burada. Bazılarınızda burada fiziksellik bile var. Hani siz bile burada dövüyor olabilirsiniz mesela. Anlatabiliyor muyum?
Hani bazılarınız, hepiniz için demiyorum bunu. Onun dışında bu kart, oyun kartı, entrika kartı, manipülasyon kartı, ne pahasına olursa olsun istediğini alma. O şey ahlaksızca olsa bile o yol. <clears throat> Ne bekliyor peki sizden bu kişi şu anda? Ne istiyor, ne bekliyor? Sizden ne istiyor ve ne bekliyor bu kişi? Bu kişi sizden ne istiyor ve ne bekliyor şu an? Onu sevmenizi, <laughs> yokluğuyla sizi cezalandırıyor dedim ya. Onu sevmenizi, üzülmenizi, mesaj atmanızı istiyor. Böyle böyle işte anladım, şurada hatalıydım. Bakın eğer hatalıysanız buyur, barışmak için güzel bir fırsat. Ama eğer ego vesaire dışında söylüyorum bunu. Hatalı olduğunuzu düşünmüyorsanız burada bu gelgit durumları, salıncak durumları devam edecek. Şu an sizden ne bekliyor? Beni yalnız bırak, beni rahat bırak, ben üzülüyorum. Biraz da sen üzül. Biraz da sen üzül. İçiyor olabilir bu insan. Bazılarınız da sağlam içici olabilir. Hatta evet, aynen. Arkadaşlarıyla içiyor olabilir. Görüşüyor olabilir net bir şekilde. Şu anda ne istediğini, ne beklediğini kendisi de bilmiyor. Sadece onu istemenizi, onu beklemenizi ve ona göre şekil almanızı istiyor bu kişi. Böyle bir beklentisi var sizden. Peki, gelecek planlarında ne var sizinle alakalı? Bir bakalım bakalım. Gelecek planlarında ne var? Bu kişinin sizinle alakalı gelecek planları. Sizinle alakalı gelecek planları. Plan yok şu anda. Plan yok çünkü ne olacağımız belli değil. Ne olduğumuz da belli değil. Ve buradaki insan yine feda etmek ve feda edilmek de istemiyor. Böyle bir şey. Şu anda bu kişi duygularıyla değil, daha çok mantığıyla hareket ediyor. Daha çok mantığıyla hareket etmek istiyor. Şu anda bekliyor yani. Şu anda böyle oturdu ve bekliyor. Ne olacak acaba? Ne olacak bakalım.
Ve muhtemelen iletişime geçmiyor. Herhangi bir ses vermiyor. Belki sosyal medyadan bile anlayamıyorsunuz ne yaptığını, ne olduğunu. Evet, kendisini kapatıyor çünkü sizden. Gizliyor. Hayatıyla alakalı, hisleriyle alakalı önemli bilgi ve detayları gizliyor. Ama bir yandan da sizi düşünüyor. Bir yandan da sizi özlüyor aslında. Ve sizin de onu özlemenizi istiyor. Ve burada şöyle bir kafa var bu kişide. Ya bir zamanlar ne kadar da güzeldik. Bir zamanlar ne kadar da iyiydik. Ne oldu da biz bu hale geldik gibi bir düşünce, gibi bir tutum var burada. Peki. Önümüzdeki belki 3 ay içinde, önümüzdeki 3 ay içinde bu kişiyle sizi ne bekliyor? Önümüzdeki 3 ay içinde bu kişiyle sizi ne bekliyor? Önümüzdeki 3 ay içinde sizi ne bekliyor bu kişiyle? İlerleme, ilerleme yok. İlerleme yok yani. Şu anda hal, tavır, hareketler nasılsa aynen devam. İşte uyanıkça ortadan kaybolma ya da birden sessizliğe bürünme ya da o sessizliği sonrasında kafası iyi olduğunda ya da duygusala bağladığında sizi düşünüp sonra sizi arama. Yani gel git, gel git. Karmik bir ilişki yaşadığınız ilişki. Ve karmik demek şu demek değil. İşte tanıştık, aşık olduk ve artık birlikte öleceğiz. Sonsuza kadar birlikteyiz. Hayır, karmik partner demek çoğunlukla, hep demiyorum ama çoğunlukla birlikte de iğrenç, ayrı daha da iğrenç. Ve ta ki dersler alınana kadar, ta ki taraflar öğrenmesi gereken durumları öğrenene kadar bu ilişki devam eder. Ya burada ilişkiniz devam edecek. Bunda bir şüphe görmüyorum ben ama geçmiş senaryoyla. Yani burada zor bir ilişki var. Anlatabiliyor muyum? Burada bir taraf alev alev yanıyor isteğinden. Hani gerçekten bu ilişki olsun, bu ilişki yürüsün. Diğer tarafta hani olur, yürüsün ama ben biraz kenardan, köşeden izlesem olur mu? Hani böyle bir durum seziyorum. Peki, sizin için tavsiye alalım. Kartlardan tavsiye sizin için. Sizin için tavsiye. Sizin için tavsiye. Tavsiye, tavsiye, tavsiye.
Kendi sınırlarınızı iyi belirleyin. Bu önemli. Kendi sınırlarınızı iyi belirleyin. Kendinizi ihmal etmeyin. Özel hayatınızı ihmal etmeyin. İşte kariyer, okul vesaire hayatınızı ihmal etmeyin. Burada şu anda özellikle şu anda yapmanız gereken şey kendinize bir güvence sağlamak, kendinizi sağlama almak. Ve burada şu var. Bu insana şunu göstermeniz gerekiyor. Hani ben şöyle bir ilişki istiyorum. Benim beklentilerim şunlar. Ben şunları inşa etmek istiyorum. Benim amacım aslında bu. Ve ardından bakmak nasıl bir tepki veriyor, ne kadar uyuşuyor istekleriniz ve ya o ilişkiye devam etmeye çalışmanız gerekiyor ya da bitirmeniz gerekiyor kendiniz için. Artık bir takım dersler çıkarıp. Tamam, sizin için son bir şey sorayım. O da şu olsun. Size neyi söylemek isterdi ama asla söylemez? Aklınızdaki bu kişi size neyi söylemek isterdi ama asla söylemez? Aklınızdaki bu kişi size ne söylemek isterdi ama asla söylemez? <laughs> Bu insan size neyi söylemez biliyor musunuz? Ben senin öğretmeninim. Gerçekten. Bu kişi bir yerde sizi öyle bir bükmüş ki şey gibi bir düşünce var mesela kafasında. Gittiği zaman bile onun dönmesi değil, sizin onu beklemeniz ya da sizin ona gelmeniz gerekiyor gibi. Aa, neyi söylemez size? Neyi söylemez? Sizi yaraladığının farkında, size acı çektirdiğinin farkında ama bunu size bu şekilde söylemez. Ona göre o şöyle muhtemelen ifade eder size. Sen yanlış yapıyorsun, sen yanlış anlıyorsun. Ben senin yüzünden böyle davranıyorum. Ben aslında doğruyu savunuyorum. Aslında doğru bu. Sen yanlış şeyleri çıkarıyorsun ortaya. Sen bize yanlış seçenekleri gösteriyorsun. Biz o yüzden orada anlaşamıyoruz. Yani çok bilmiş. Anlatabiliyor muyum? Hani otur bakalım kızım, ben konuşayım, sen de dinle. Hani bunu size söylemez. Ve siz ona gittikçe, siz ona bu anlamda bu istediğini verdikçe, tattırdıkça o kendisini böyle çok bilge olarak görüyor. Çok böyle yukarılarda bir insan olarak görüyor. Anlatabiliyor muyum?
Ben sadece şunu sormak istiyorum. Özlüyor mu sizi? Evet, orada çıkmıştı ama ben özellikle bu soruyu soracağım. Özlüyor mu sizi? Plan, net bir plan olmayabilir. Mantık kafası ona bilmem ne şu şu diyor olabilir ama bu kişi sizi özlüyor mu? Aklınızdaki bu kişi özlüyor mu sizi? Ay. Ya bakın, o kadar emin ki, o kadar emin ki onun kurallarına göre devam edeceğinize, onun istediği şekilde barışacağınıza, hani tartışsanız bile yine de ondan vazgeçmeyeceğinize. Evet, istek var burada, merak da var ama böyle aman aman bir özlem yok. Evet, kafa karışıklığı var. Açılımın başında size söyledim. Gerekirse tekrar dönün dinleyin. Hani düşünceler var, üzüntüler de var ama çok güzel bir maskenin altında ve o maskeyi düşürmek istemiyor ve yine burada sizi yönetme isteği var. Sizi yönetme isteği var. Ben senin öğretmenim, sen de çocuksun, sen öğrencisin. Çok minimal şeyler veren ama sizden fazlasını alıyor bu insan. Ben böyle görüyorum. Evet. Bugünkü açılımımız bu kadardı. Teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Ve şunu söyleyeyim. Geri dönüşlerinizi bekliyorum ve açılım fikirlerinizi bekliyorum. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere.